Herkese selam. Biraz önce Ağustos ayında okuduğum kitapların videosunu çekmiştim. Vaktim varken de arkasından Amazon'dan aldığım fantastik kitapların videosunu çekeyim dedim. Çünkü çok uyguna aldım. Çok harika bir indirim yakaladım. Bir alana bir bedava indirimini yakaladım. Üstelik bu kitaplar zaten indirimdeydi. Bazısı %50 indirimdeydi ve böyle olunca hem indirimdeyken hem de bir alana bir bedava olmuşken benim gözlerim böyle fal taşı gibi açıldı. Hemen kitapların üzerine atladım. Çünkü kalmayabilirdi ve bazısı da hakikaten kalmadı. Ama yine de güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Öncelikle Gölge Şehir'i göstermek istiyorum. Bu kitap Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları'nın ikinci kitabı. Yalnız bir pişmanlık yaşadım. Ben Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları kitabını film kapağıyla almıştım. Bu şekilde ciddi kapağı çok daha hoşuma gitti. O ciddi kapak değildi. Film kapağı şeklindeydi. Seri dağılıyor. Belki onu ben daha sonra sizlere hediye edebilirim. Ben tekrar bu şekilde Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocuklarını alabilirim. Daha sonraki serinin diğer kitaplarını da tamamlamak istiyorum. Sadece bu serisini indirime koymuşlar. O yüzden de hemen kaptım ben de başkası almadan. Diğer aldığım bir kitap ise Brandon Sanderson'ın Alcatraz Kırık Mercek kitabı. Bu da bir serinin 4. ya da 5. kitabı olması lazım. Ben bu seriyi almayı düşünüyordum. Fakat akıl çelen kitaplar çok pahalı. Bu indirimi görünce de hemen dediğim gibi aldım. Tabii 4. 5. Serisini almış oldum. Kitabını almış oldum serinin. Nasıl olsa alacağım diye almış oldum. Tabii hemen bu seriden başlamayacağım. Tek tek yine indirimde bulursam alırım ve tamamlarım. Diğer kitaplara göre boyutu bayağı büyük. Şöyle göstereyim. Akıl çelen kitapların kitapları genelde böyle oluyor sanırım. Aldığım diğer kitap ise Tolkien'den Roverandom. Tabii Tolkien görüp de almamak olmaz. Çok uyguna gelince almamak hiç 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 olmaz. Ben de böylelikle bunu da listeme ekledim. Çok uygun fiyata geldi dediğim gibi. Diğer aldığım bir kitap ise Kızıl Gökler, Kızıl Denizler. Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler. Bu kitap da bir serinin ikinci kitabı. Serinin üçüncü kitabı da var mıydı hatırlayamadım. Bu seri gerçekten güzel bir seri olduğunu söylüyorlar. O yüzden de seriyi tamamlamak istiyorum. Bu kalın kitap bayağı. Hem şöyle göstereyim. Kalınlık olarak hem de hacim olarak kalın.
İthaki Yayınlarından çıkmış. Diğer aldığım kitap ise Silo. Bu da takip ettiğim serilerden biriydi ve serinin ilk kitabı. Tabii bir alana bir bedava olunca ben de bunları hemen yakaladım. Şöyle yaptım. Fiyatları birbirine yakın olanları ekledim ki bir alana bir bedava olunca birbirlerini karşılasın. Silo da bana bayağı uygun bir fiyata geldi. Bu da dediğim gibi seri bir kitap. Bakalım beni neler bekliyor. Yine Tolkien'den Hobbit kitabını aldım. Çok mutluyum. Hepsini uygun fiyata yakaladım. Yine George Martin'den Gece Kuşları adlı kitabını aldım. Çocuklar kadar mutluyum, şenim bu kitaplara böyle bir fiyata yakaladığım için. Yine Neil Gaiman'dan Coraline adlı kitabını aldım. Birçok da ödül almış. Hugo en iyi novella ödülü, Nebula en iyi novella ödülü, Locus en iyi yetişkin romanı ödülü, Bram Stoker en iyi genç yetişkin roman ödülü. Daha bunu okumamak için ne olabilir? Bütün ödülleri kapmış ve Neil Gaiman'dan bir kitap okumak istiyordum. Bu kitapla başlayabilirim bence. Diğer aldığım kitap ise Margaret Atwood'dan Başka Dünyalar. Bilim kurgu ve hayal gücü. Ben bilim kurgu kitaplarını da okumayı çok seviyorum. Hayal gücümü bayağı genişletiyor. Ve Margaret Atwood'un da bu dünya hakkında ne yazdığını çok merak ettiğim için bilim kurgu hakkında hemen ben bu kitabı listeye ekledim. Işık hızıyla <laughs> ekledim ki bana da kalsın, bitmesin diye. Son aldığım kitap ise Masaldan Öte Melete. Çok cici bir kitap. Böyle ciddi bir kitap. Çok uygun fiyata gelmiş oldu bana. Çünkü bir alana bir bedava oldu. Şöyle iç kapağını da göstereyim. Çok güzel bir kitap. Aynı zamanda arkasına Neil Gaiman'ın bir yazısı da var. Bayağı övgü dolu sözleri var kitap hakkında. O yüzden de almak istedim. Siz kitaptan da okuyacağım ilk kitap. Tasarımı oldukça hoşuma gitti. Çevirisi de güzeldir umarım. Ve bu kitapları şöyle hepsini birden göstereyim. Bu kitapları aldığım için inanılmaz mutluyum. Bu fiyatı aldığım için daha da mutluyum. Çok güzel. Yine takip edin siz de. Şu an baktım bir alana bir bedava kampanyası kalkmış fantastik kitaplarda ama Amazon'da böyle sıklıkla kampanyalar oluyor. Diğer kitaplarda da etiketin yarısı fiyatlarda kampanyalar oluyor. Sık sık takip edin, listenize ekleyin ve indirimi bulduğunda da kaçırmayın. Ben öyle yaptım. Sizlere de tavsiye ederim. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. Çok mutluyum dediğim gibi. Bu kitaplarla ilgili okuduğunuz kitaplardan mı yorumlar yaparsanız, merak ettiğiniz kitaplar var mı? Yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız çok ama çok sevinirim. Sizlere daha iyi videolar yapmak için çabalamak istiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın.